Kurban Bayramı'na sayılı günler kalmasıyla birlikte kurbanlıklar da yavaş yavaş hayvan pazarlarındaki yerlerini almaya başladı. Kurban pazarlarında sakinliğin yerini yavaş yavaş hareketliye bırakırken fiyatı üç buçuk ile dokuz bin lira arasında değişen kurbanlıklar görücüye çıkıyor.
Onlar hepsi kapaklı. Aç aç aç. Tamam şimdi acem zarar diyor ya. Zarar diyor. Yok olmaz olmaz. İyi ben on lira senin uçak.
Fiyatlarda herhangi bir artışa gitmediklerini ifade eden besiciler, yem ve samana yapılan zamma da isyan ediyor.